Dalgalanmış deniz bendim kendi içimde. Sonra yorgun düşmüş denizlere dönüşen ormandım. Ağaçlarım düş ağaçlarından sıktı. Tan yeriydim. Göğsüm, bağrım payını aldı güneşten. Yanım yörem aydınlığa çıktı. Gece de bendim, uzak uzak yıldızları getiren, su da bendim tarlanızda. Elinizin altında kitaptım, pencereydim odanızda. Kurşun geçmez dizeler çiçeği, özgürlüğüm benim. Canımın saksılarında. Kendi denizlerimin dalgıcıyım ben. Bir alışkanlığı sürdürür gibiyim belki. Soluğum son aşamalarına geldi. Geçtim durdum bilincin dehlizlerinden. Bahçeler mi yoktu eski ve yeni? Şarkılar mı anılara benzer? Gemiler mi yoktu küsmüş yelkenleri? Gözümün önünde eriyip gittiler. Bilirdim çizgen neresiydi, yol neresi? Dalardım mavilerin güneşte buluştuğu yerden. Hevesleri, coşkuları, sevinçleri ben yaratmışım gibi dökerdim içimden. Ne varsa doğayla arardım uyumda. Çiçeğe durmuş ağaçlar gibi iyimser ve sesinin masalında sevdalı. Bize özgü sözcükler getirdim koynumda. Kendi denizlerimin dalgıcıyım ben. Bir alışkanlığı sürdürür gibiyim belki. Soluğum son aşamalarına geldi. Gidiyorum içimdeki sesin peşinden. Bir içimin alacakaranlığına dayanmak meselesi, bir bu fena İstanbul akşamını yaşamak. Nice odaların kapanmış penceresi. Gene, gene bana iniyor yalnızlığıma sığınmak. Gene benim şimdi tek başına, sonra beraber. Bir yanım mağrur, sağlam, bir yanım gücüme gider, bir yanımda karşı koyma, bir yanımda ezilmeler, ikili tutkular gibi canıma okuyacak. Her şeyler devam eder bu bildiğim gidişte. Evli evine giderken yolcu yoluna. Ne rüzgarlar yapacağını yapmış ki bana. Kırık değirmenler gibiyim ha. Kırık değirmenler gibiyim. Dönemiyorum işte. Saygıyla.